İslam'da Aile İçi İletişim ve Görevler. Evlilik birliği içerisinde erkeklerin ve kadınların karşılıklı hakları ve yükümlülükleri vardır. Cahiliye döneminde kadınlara karşı haksızlıklar içeren anlayış ve uygulamalar İslam'da kaldırılmış, bunların yerine insan haysiyet ve şerefine uygun olan hükümler getirilmiştir. Kadınlarla iyi geçinilmesi konusunda Nisa suresinin 19. ayetinde onlarla iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmazsanız Allah'ın hakkınızda çok hayırlı kılacağı bir şeyden de hoşlanmamış olabilirsiniz buyrularak sevgi ve anlayış içerisinde hareket edilmesi önerilmiştir. Hz. Peygamber de erkeklerin ailelerine karşı iyilikle muamele etmelerini tavsiye ederek sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır buyurmuştur. Aile, anne, baba, çocuk üçgeninde kurulmuş hassas dengeler ağıdır. Aynı evi paylaşmak haklar kadar sorumlulukları da artırmakta, huzur için gösterilmesi gereken özen de artmaktadır. Bu noktada Hz. Peygamber eşler arası ilişkiyi düzenlerken tek taraflı görev yüklemesi yapmaktan ya da sınırsız özgürlük tanımaktan kaçınarak şöyle buyurur. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakkı vardır. Mümin anne babalar evlerinde manevi bir iklim oluşturmak ve Allah Celle Celaluhu'nun rızasına erişmek için el ele vererek Rablerine şu niyazda bulunurlar. Ey Rabbimiz! Eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Aile, güzel ahlakın aşılandığı yerdir. Hz. Peygamber konunun önemine dikkat çekmek için hiçbir baba evladına güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermemiştir buyurmuştur. İdeal bir ailede anne ve baba sorumluluklarına uygun hareket eder, çocuklarını ihmal etmez. Ailesinin işleriyle her zaman meşgul olan Hz. Peygamber, bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter buyurur. Öte yandan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşlerin birbirlerinin kusurlarını büyütmemelerini isteyerek onlara şu uyarıda bulunur. Mümin kişi eşine nefret beslemesin. Çünkü onun bir huyunu beğenmezse de hoşlanacağı bir huyu mutlaka vardır. İslam dini, ebeveynlerin görev ve sorumluluklarını belirlediği gibi çocukların görevlerini de belirlemiştir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de Lokman Suresinin 14. ayetinde şöyle buyrulur. Biz insana anne babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Çünkü anası onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da 2 yıl içinde olur. Bunun için önce bana, sonra da ana babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur.
Aile bireyleri birbirlerine sevgilerini sözleri ve davranışlarıyla belli ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bir aile reisi olarak aile içinde sağlıklı bir iletişimin güzel örneklerini ortaya koymuştur. Hz. Peygamber torunları Hasan radıyallahu anh ve Hüseyin radıyallahu anh'a olan sevgisini "Allah'ım ben onları seviyorum, sen de onları sev, onları sevenleri de sev" diyerek dile getirmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma radıyallahu anh yanına geldiğinde ayağa kalkar, onu öper ve kendi yerine oturmasını isterdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına uğradığında Fatıma radıyallahu anh oturduğu yerden kalkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öper ve kendi yerine oturturdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de "Fatıma benden bir parçadır, onu üzen beni üzmüş olur" derdi. Hz. Peygamber süt annesi Halime yanına geldiğinde ayağa kalkıp "Anneciğim, anneciğim" diyerek hürmet ve muhabbet göstermiş, hırkasını yere sererek üzerine oturmasını istemiştir.